Şimdi bu hafta size gene böyle basit şekiller ve reçeteler vermeye devam edeceğim. Bunları kendiniz de keşfedebilirsiniz. Bu şekiller artık bundan sonrası Go ile alakalı anlatacağım hiçbir şey size anlatılması gereken veya kendinizin bulamayacağı şeyler değil. Dolayısıyla kuralları geçtik. Bundan sonra sadece oynayarak da bunları kendiniz de keşfedebilirsiniz. Ama tabii ki hani birisi gösterdiği zaman ilk bir kere görünce insanın anlaması daha kolay olabiliyor. O yüzden üzerinden yavaş yavaş geçeceğiz. Bunlardan en basitlerinden bir tanesi de bu kapı şekli dedikleri. İşte iki tane beyaz bir tane şey var. Açılan bir kapı gibi gözüktüğü için büyük ihtimalle kapı doğru demişler. Burada aslında basit. Şimdi sıra siyahta. Siyah bu iki taşı esir etmek için işte şuraya oynuyor. Bir noktasına oynuyor. Beyaz tek serbestliği var. Kaçmaya çalışırsa, yani bu Atari'de dahi olsa, beyaz da Atari'de olduğu için onu esir edip alıyoruz. Öbür kısmı tabii ki işe yaramayacak. Yani buradan oynarsa zaten bağlanacağı için kaçmış olacak. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi bir e, kapı şekli oluşturdum. Şu an siyah taşlar e, bir aslında e, kapı şeklinde. Dolayısıyla aslında siyah tehlikede. Yani e, C'ye oynamak gibi bir lüksü yok. Çünkü oynarsa beyaz onu kolaylıkla esir edebilir. O yüzden siyah bu iki taşını bir şekilde korumalı. Peki sizce nasıl korumalı? A, B veya başka bir şey aklınıza geliyorsa. Hani A mı B mi dememdeki sebep aslında daha çok şu. A ile şunları esir etmek garanti oluyor. Ona saldırıyorsunuz. B ile de bu taşlarınızı işte az önce yaptığım gibi bir şekilde kurtarıyorsunuz. Ama hangisi daha mantıklı olur burada diye sormaya çalışıyorum.
Yani bunu sorduğuna göre herhalde
Esir etmek.
Bence A olacak.
B daha mantıklı ama bana da A gibi geliyor çünkü.
Bence de B.
Tamam.
Yani o altıdaki taşları kurtaramaz ki. O zaman da zaten Atari kalmıyor.
Kilit nokta burada şu. Şimdi e, biz A'ya oynadığımız zaman tamam, sıkıntı yok. Beyaz kaçmaya çalışırsa kaçamıyor. Bu şekilde oynasa biz böyle oynuyoruz. O zaman bizi alıyor. Onu yapamayacağımız için bunları alıyoruz. Buradan bizi kesebilir veya başka bir şey oynayabilir. Yani burada bir sıkıntı yok. Bu ilk gözüken en temiz hamle. Peki B'ye oynayabilir miyiz? B'ye oynarsak durum ne olur diye bakalım. B'ye oynadığımız zaman şu beyaz iki taş kurtulabilir mi?
Neler yapabilir? İlk akla gelen basit oynamak gibi işte e, solid bir şekilde uzarsa, bağlanmaya çalışırsa biz önünü kestiğimiz zaman tek serbestliği var. İşte bir şekilde buradan da kaçamaz. Böyle de kaçamaz. Başka? O zaman atlamayı deneyebilir ama bakın kapı şekli oldu. Buradan kestiğimiz zaman gene kaçamayacaktır. Bunlara saldırmaya çalışırsa biz ilk önce bağlanırız. Çünkü eğer bağlanmazsak bu iki taşımızı kaybederiz. Beyaz gene buradan bir şekilde kaçmaya çalışırsa da onu esir ederiz. Bu kadar şeyi niye anlattım? Aslında şu noktada bu iki taş, yani A'nın üzerindeki beyaz iki taş sıra onda dahi olsa kurtulamıyor. Dolayısıyla zaten ölü olan taşlar için bir daha hamle harcamaya gerek yok pratik olarak. Tamam? Mümkün mertebe işte yani B olabilir veya başka bir şey olabilir ama bu taşlar zaten ölü. Önemli olan sadece şu. C başka bir şey olabilir derken yani bu taşları kurtaracak başka bir şey olabilir. Yani gidip de C'ye oynarsanız o zaman siz esir oluyorsunuz. Bunları kurtarma şansı da yok bu sefer. Tamam mı? Evet, bu taşlarımızı korumalıyız ama bu taşları öldürerek korumak zorunda değiliz. Çünkü bunlar zaten ölüyorlar. Evet. Şimdi şöyle bir şekil var. Gene biraz müsaade edeyim size. Siyah avantaj sağlamak için nereye oynamalı? Nereye oynayabilir? Var mı e, bir fikriniz?
G on iki gözüküyor şu an.
C on iki. Doğru cevap şu. Buraya oynadığı zaman şu an Atari'de beyazlar. Kaçmaya çalışırsa evet bu iki taşı birden aynı anda Atari'ye alıyor ama F on üç ile hepsini esir ediyoruz. İşte ikinci sıradaki kesme noktalarının tehlikesi biraz böyle e, başı, yani önümüze çıkabilir. Dikkatli olmak lazım. Şuradaki taşı kaldıralım mesela. Şimdi şu noktada, şunu da kaldırayım. Şimdi bu noktada sıra siyahtaysa işte buraya oynadığı zaman buradan bağlanıyor. Problem yok. Ama siyah daha önce buraya oynadıysa veya siyah buraya oynadığında ya baksanıza beyaz ne kadar güvenli duruyor aslında. Yani kocaman bir alanı varmış gibi. Bunların esir edilme, yok edilme şansı yokmuş gibi duruyor. Ama siyah buraya oynadığında ben zaten burada fazla güvenliyim deyip başka bir yere oynarsa birden paramparça oluveriyor. O yüzden özellikle ikinci sıradaki kesme noktalarına önem vermemiz gerektiğini söylemiştik.
Bir başka şekil. Yine sesinizi açayım. A, B, C. Ne düşünürsünüz? Siyah avantaj sağlayabilir mi? Şimdi A evet gene işe yarıyor. Çünkü bunlar Atari'de artık işte kaçmaya çalışırlarsa alıyoruz. Bizi esir etmeye çalışırlarsa gene alıyoruz. Dolayısıyla şu iki taşı aldım, almak da burada önemli. Peki B işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Buradan bağlanıyor zaten. Oradan yana bir problem yok. C'ye bakalım. C işe yarıyor mu, yaramıyor mu kısmı biraz endişeli oldu. Şimdi C'ye oynadığında beyaz ne yapmalı?
D on üç.
D on üç geldi.
C on iki.
C on iki olabilir.
C on iki geldi.
Ee, F on iki de olur aslında.
F on iki geldi. Şimdi A'ya oynadığımızı düşünelim. Siyah böyle oynarsa ya bunu alacaksınız ya bunu kurtaracaksınız. O zaman yani böyle bir şey zaten yapamazsınız. Hani tamamen dağılır. Dolayısıyla bunu alsanız bunları kaybettiniz. Dolayısıyla beyaz için anlamlı olmadı. B'ye oynasanız benzer bir şey olacak gene. Buraya oynadığı zaman e, siyah. Bunu alacaksınız. Bunları gene kaybettiniz. Dolayısıyla A ve B aslında çok mantıklı değil. C'ye oynadığınız zaman durum ne olur? Şimdi onu okumak biraz zor olabilir ama şöyle düşüneceğiz hemen. Yeni başlarken özellikle daha karmaşık durumlar olabilir ama çoğunlukla işe yarayan yöntemimiz neydi? Serbestlikleri sayacağız. Oynadık, sıra siyahta. Beyazın bir, iki, üç serbestliği var. Siyahın iki serbestliği var. Siyah bu gruba saldırırsa iki serbestliğe iki serbestlik olacak. Sıra beyazda olacağı için yine avantajlı olacak mantıken. Siyah nereden saldırırsa saldırsın. Dolayısıyla böyle bir şey yaparsa iki serbestliğe iki serbestlik, iki serbestliğe bir serbestlik olduk. Böyle kurtulabiliriz. Hatta hatta şöyle yani onu yapamayacağı için. Dolayısıyla bu işe yaramıyor. Peki biz serbestliğimizi artırabilir miyiz? Şimdi durum ne oldu? Sıra, şimdi sıra beyazda bir, iki, üç serbestliğe bir, iki, üç serbestlik. Dolayısıyla eşitlik olduğuna göre ve sıra beyazda olduğuna göre bunlara saldırdığı zaman iki serbestliğe üç serbestlik gene beyaz alacak. Dolayısıyla aslında siyahın buraya oynaması hata. İşe yarayacağını düşünüp daha fazla alan kazanmaya çalışacak. Ama e, burada gene lokal bazda bakıyoruz. Daha ilerisine bakmıyorum. Beyazın burada yaşayıp yaşamayacağıyla şimdilik çok ilgilenmiyorum. Ama buraya oynadığı zaman bu taşları esir edemiyor.
Evet, buna ne dersiniz? A'ya bakalım ilk önce. Bakın şu üç taş Atari'de. Doğru mu? Bunu kurtarmak için esir etmesi lazım herhangi bir tanesini ilk bir hamlede. Öyle bir hamle yok. Dolayısıyla buradan bağlanacak. O zaman tabii biz onun gene buradan bağlanmasını engellemek için buraya oynayacağız. Artık kaçmaya çalışırsa da kaçamaz. Hep Atari'de kaldı. Peki bu taraftan yani şu aslında şöyle gerekli değil. Çünkü şunları öldürebiliyoruz. Şurada iki serbestlik varken burada tek serbestliğe düşüyor. Daha doğrusu burada da şu an iki serbestlik var. Burada da iki serbestlik var. Sıra siyahta olduğu için beyazı öldürebiliyor. C'ye bakalım. C biraz daha karışık olabilir. Yani A doğruydu. Yani siyah A'ya oynasaydı sıkıntı yok. Bir şekilde beyazları öldürüyordu. Ama diyelim ki bu taraftan oynadı. Bu, da, bu hamlenin şimdi yanlış olduğunu söylüyorum size. Onu nereye oynayarak en faydalı hale getirebiliriz? Şimdi beyaz olarak düşüneceğiz. Beyaz olarak nereye oynarsınız? Şunu oynadığına göre e, siyah, biz buraya oynadığımızda şu taşları öldürüyoruz. Siyahın kurtulma şansı var mı? Yok. Kaçamıyor ve kurtulamıyor. Dolayısıyla bu kabul edilebilir ama şöyle bir şey yaparsa buna cevap vermek zorundayız. İşte sonrasına girmeyelim. Böyle bir şeyler olabilir. Bir tane taş kaybediyoruz. Peki şöyle bir şey yaparsa ne olur? Burada siyah bunu oynadığında beyaz o taşı alsa buradan alabiliriz. Almasa zaten buradan bağlanabiliriz. Dolayısıyla beyaz için şu hamle çok mantıklı olmuyor. Başka da bir alternatif göremiyorum. Çok avantajlı çıkamadı. Ee, şuna bakalım. Buna baktığında şu taş Atari'de doğrudur. Ama e, bunu esir ettiğimizde şunlar Atari'ye düşmüş olacak. O yüzden buradan bağlanmak zorunda. Hamle sırası gene siyahta gibi bir alternatif olabilir.
Tut, tut. Bir de bu var, en bariz olan. Buraya oynadığınızda e, siyah artık neredeyse hiçbir şey yapamıyor. Bu taşı alsa bile bir taş kaybediyorsunuz. Ama e, şu hamleye mesela gerek yok artık. Çünkü bağladınız taşlarınızı ve kaçtınız. Bu senteyi siyaha vermek demek e, gibi oluyor. Bu çok zorunlu değil. Yani siyah artık buradaki taşlarını bağlamayıp gidip başka bir yere, daha büyük bir yere oynayabilir. Dolayısıyla işte ilk aklımıza gelenlerden bir tanesi aslında direkt olarak e, solid bağlantı dediğimiz katı bir şekilde bağlanırsam ne olur, ne kaybederim diye bakmak lazım. Eğer katı bağlanmamayı seçtiğimizde şu anki durumda mesela sıra siyahta hala. Yani sente siyahta kalıyor burada. Çünkü bunu yapmak zorundasınız. Şu hamleden sonra atariye düştüğünüz için bunu oynamak zorundasınız. Ama böyle yaptığınızda siyah buraya oynarsa artık buna oynamak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla şu noktada sente beyazda, bu noktada sente siyahta kalır gibi iki alternatif oluşturabiliriz. Yani bunları neden böyle anlatıyorum alternatiflerini? Aslında hiçbir şey belki fark etmeyecekmiş gibi geliyor iki nokta arasında. İkisi de böyle çok benzer e, şekiller ama e, önemli olan burada koyduğunuz her taşın gerekli olup olmadığına bakmak. Bu şekilde bu şekil birebir aynı bakın. Ama bu taşın şu noktada gerekli olmadığını söylüyorum. Dolayısıyla bir hamle kaybediyorsunuz. Ama burada oynamak zorun, yani burada bunu oynamak zorundasınız. İkisinin sırasını farklı oynadığınızda e, bir puan kaybetmiş gibi oluyorsunuz veya senteyi kaybetmiş gibi oluyorsunuz. Senteyi kaybetmek demek de oyundaki en büyük hamle ihtimalini kaçırıyorsunuz demektir. Evet, devam ediyorum. Burada e, temel problemimiz şu. Bu iki taşı esir edebilir mi siyah? Esir edebilecekse A ile mi esir edebilir? B ile mi esir edebilir? Eğer hem A ile hem B ile esir edebiliyorsa hangisi daha avantajlı olur diye bakacağız. Önce gene biraz kendiniz düşünün isterseniz, okumaya çalışın. Çünkü bakın yani bunlar da bayağı bir şu hamleler böyle farklı farklı dallar budaklar olabiliyor. Çok alternatifli bir e, durum. Hangisi kimin avantajına olur? Neyi oynamayı tercih edersiniz siyah olsanız diye bir işte şöyle bir beş hamle kadar, altı hamle kadar okumaya çalışırsanız sevinirim. Ee, A'ya oynadım.
Beyaz eğer bu taşlarını kurtarmak istiyorsa ne yapacak?
Mecburen oraya alacak.
Buraya oynayacak.
Hı hı.
Sonra biz işte buraya oynarsak bağlanacağı için, yani G dokuza oynarsa siyah, beyaz kaçacağı için önünü kesiyoruz.
F, F dokuz.
Kapı, kapı şekli.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan oynamaya çalışırsa bunu alıyoruz.
Oradan bitti.
Bu bir alternatif.
Hı hı.
Bu siyah için ilk akla gelen ve işte yani eğer rakip de böyle oynarsa olabilecek en iyi sonuç. Ama beyaz peki böyle oynamak zorunda mı? Ona bakacağız şimdi. Yani biz böyle oynadık ama beyaz bu hamle yerine mesela böyle bir şey yaparsa ne olur? Bu ne demek? Yani ben bu iki taşı bıraktım demek. O noktada siyah ne yapacak? Gelip bunları alacak mı?
Almaz mı?
Bakalım başka ne yapabilir? Böyle bir şey yaparsa beyaz buradan bağlanır. Siyah şimdi alır. Sonra da beyaz onu alır ama.
Hı hı.
Bir alternatif de böyle bir şey oldu. Bu taraftan gelirse beyaz bağlanır.
Evet.
Siyah buraya alır. Artık beyazın siyah alacağı bir durum yok. Şimdi tekrar alternatifleri şundan dolayı gösteriyorum bakın. Bu bir alternatif.
Hı hı.
Bu ikinci alternatif siyah bir taş kaybetti. Bu üçüncü alternatif siyah taş kaybetmedi.
Hı hı.
Aslında olabilecek bir sürü farklı farklı alternatif var. Tabii ki de tahtanın diğer taraflarına göre farklı durumlar seçebiliriz. Yani tahtada civardaki taşlara göre farklı durumlar seçmek zorunda kalabiliriz.
Hı hı.
Ama burada önemli olan nokta bunların hepsinin olabileceğini düşünmek. Yani şu dallı budaklı şekilleri kafanızda canlandırabilirseniz daha güçlü bir oyuncu oluyorsunuz. Dolayısıyla bu hamle her halükarda, bakın şu sonuçta da, bu sonuçta da, şurada da ve şurada da bu iki taşı esir etti. Garanti yüzde yüz.
Hı hı.
Dolayısıyla sıkıntı yok. Buna bakalım. Buna baktığımız zaman beyaz ne yapacak? Bir şekilde artık yine kaçmaya çalışacak. Eğer böyle bir şeyler yapmazsa, şöyle bir şey yaparsa bu taşlarını kurtarma şansı hiç yok. Görebiliyor muyuz? Yani bunlar öldü artık.
Hı hı.
Dolayısıyla beyaz bir şekilde ilk hamlesinde buraya kaçmaya çalışacak. Ha, burada neyi düşünüyoruz? Şu artık Atari'de. Bu Atari'de ise iki şey yapabiliriz. Üç, belki daha fazla bir şeyler de yapabiliriz ama şimdilik ilk akla gelenler ya biz de onu Atari'ye alacağız ve o bizi alırsa biz onu alacağız.
Ya da biz korursak beyaz kaçacak. Dolayısıyla bu aslında siyah için şu benzer bir durum yukarıdakilerle ama bu iyi bir şey olmadı. Yani eğer yanlış oynarsak burada siyah olarak beyazlar kurtulabiliyor. Çok kısacık son bir şey daha anlatacağım. Ondan sonra da dersi bitireceğim. Ee, sıra beyazdaymış ve beyaz bir numaralı hamleyle şu üç taşını kurtarmaya çalışıyor. Sizce kurtarabilir mi? Görebiliyor mu herkes bunu?
Evet.
Bu da çünkü böyle hemen iki hamle değil, bakın yedi hamle okumanız lazım. Şimdi ilk, evet yani G yediye oynamak e, böyle çok bariz gözüküyor. G yediye oynadığımızda iki serbestliği var. Şekilde simetrik olduğu için herhangi bir tanesine oynayabiliriz. Buradan kaçmaya çalıştığımızı düşünelim. Şimdi bu siyah taş Atari'de. Eğer korursanız beyaz kaçar. Korumazsanız, buradan oynarsanız e, bu taşınız Atari'deydi. Beyaz buraya oynayarak o taşı alır. Beyazın hala iki serbestliği var. Şimdi ne yapacağız? Siyah olarak şöyle bir hamle yapacağız. Ve bu taşlar gene Atari'de. Buradan koruyup kaçmaya çalışırsa bütün taşlar esir oluyor. Eğer böyle bir şey yaparsa da rakibinizin son serbestlik noktasına taş koyarsanız onu esir ediyorsunuz. Dolayısıyla şeklin en başına geldiğinizde şu siyah hamle yapıldığı zaman bu üç taş yüzde yüz esir olmuş oluyor. Ee, bu derslik bu kadar. Önümüzdeki ders merdiven e, problemlerine bakacağız.
Hı hı.
Merdiven genellikle böyle yeni başlayan herkese anlatılır ama çok da kısacık anlatılır. Böyle çok basit bir şekilde anlatılır. Ee, ben onu biraz detaylı detaylı böyle üç beş farklı şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü gerçek oyunda karşınıza çıktığında can sıkıcı olabilir. Böyle biraz üzerine kafa yormakta fayda var. Önümüzdeki e, derste de merdivene bakacağız.